Gece uyurken uyuşan kol ve el, kürek kemiği etrafında yoğun ağrı, kola ve parmaklara kadar vuran uyuşma, yanma, sızlama, üşüme, çekme tarzında ağrı şikayetleri, başı sağa ve sola çevirmede zorlanma, bunlar boyun fıtığından kaynaklanabilir. Boyun fıtığı basılanma seviyesine göre başlangıçta boyun ve kürek kemiği, orta seviyede kol, ileri seviyede parmaklara kadar inen ağrı şikayetlerine sebep olabilir. Nedenleri ise ağır yük taşımak, zorlama, ters hareket yapma, duruş bozukluğu, aynı pozisyonda uzun süre çalışma, televizyon, bilgisayar ve telefon başında yanlış pozisyonda vakit geçirme, stres, kaza ve genetik faktörlerden kaynaklanabilir. Tedavisi yapılmadığında ilerleyen dönemde elde güç kaybı oluşturur. Tedavisinde ise merkezimizde ileri seviye cihaz uygulamaları ile yaygın ağrı ortadan kaldırılır. Golgi tendon organı stimülasyonu ile ağrı spazmı ağrı döngüsü kırılır. Eklem manipülasyonları ile eklem düzenlenmeleri sağlanır ve getat uygulamaları ile trigger noktalar kalıcı olarak ortadan kaldırılır. Ücretsiz ilk muayene için sizleri de merkezimize bekliyoruz.